Herkese selamlar arkadaşlar. İnziva Vakti kanalına hoş geldiniz. Bugün ilk haritada iki tane şifre mektubumuz var. Onları açacağız. Ulan gelişmiş mod giriyoruz. İlk harita istiyorsunuz. İlk harita giriyoruz. Gelişmiş mod isterseniz yorumlarda bunda da. Bir karar veremediniz siz daha. Neyse, herkesin isteğini yerine getirmeye çalışacağım arkadaşlar. Yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi direkt ortaya Battle Line'a gideceğim. Bu arada arkadaşlar videoya bir beğeni atmayı unutmayın. Beğeni atmak tamamen ücretsiz. Abone olmak da ücretsiz. Bu şekilde bana destek olabilirsiniz. Arkadaşlar şifre mektuplarını açmadan önce haritayı temizlemeyi düşünüyorum. Şimdi şifre mektuplarını açıp da haritayı temizlerken ölürsek sıkıntı olur. O yüzden önce temizleyip sonra açmak daha mantıklı. Sanırım henüz gelen olmamış. Uğurlu mavi binamızı açalım önce. En uğurlu sandık. Ama ben gelince uğursuz oldu. Allah Allah. Abi bende şans yok bu el ya. Sonraki el mi açsam mektupları acaba? Şuna bak. Mavi evden bir tane eşya vermedi, mor eşya. Ya abi bu millet nerede ya? Niye gelmiyor kimse? Neyse arkadaşlar ben şu boss'a bir gideyim. Şuradaki takımdan başlayayım olmadı. Bunların geleceği yok. Ben bari gideyim. Allah Allah. Burada da kimse yok lan. Millet nerede abi anlamıyorum ki. Ortada kimse yok. Burada kimse yok. Nerede olabilirler ki? Yasnaya da mı acaba? Neyse şuradaki sandığı açacağım. Buradan da bazen külçe altın çıkıyor. Belki şans eseri bir çıkarırız. Gerçi bizde bu el şans yok ama. Aha. Adamım benim, sonunda gelmişsin lan. Kaçma lan, gel buraya. Kit basarsın ha. Bir tane Grozalı sesi vardı arkadaşlar. Aha. Grozalı'nın sesi hala var. Allah Allah. Nerede ki bu? Abi tedirgin oldum şimdi bak. Grozalı piyasada yok.
Adam ses verdi, kayboldu piyasadan. Ha, şurada bir leş var. Bunu vurmuş Grozalı. Yer altına mı girdi acaba burada? Bir girelim bakalım burada mı? Aynen burada. Ses vermesini bekledim sırf. Neredesin kardeş? Buradaymış. Oh, bana loot da yapmış kardeşim benim be. Aslan parçası. Şu işlemci yerine künyeyi atalım. Şimdi Polyana'ya gidelim arkadaşlar. Şunu açacağım gitmeden. Belki şansım geri gelmiştir. Gelmemiş. Neyse devam. Şimdi iki takımı aldık arkadaşlar. Birisi de burada. Bitirmeyeceğim. Arkadaşını kaldırmaya gelmesi için teşvik. Ha, gördüm arkadaşını. Gelmeyeceğim mi lan buraya? Arkadaşın ölüyor bak. Atla gel hadi. Eşekle de gelebilirsin. Nerede lan bu? E S'yi gömdüm ona. O da bana bir şeyler vurdu ama. Lan birisi tepemde. Ne geziyorsun lan burada sen? Yürüyün. Ha? Bu başka bir takım mı lan? Gel kardeş buraya. Buga girmek yakışıyor mu sana ha? Ayıp değil mi lan? Konuş. Konuş. Oh mis. Şimdi bunun arkadaşı da olabilir. Bu başka takımmış. Ben bunları arkadaş sandım. Saçma oldu biraz o. Sihirli mermi. Hmm. Arkadaş işini biliyor. Oy dört yelek. Hatta güzel loot çıkmış lan bundan. Şöyle yapsak, şunları atsak. Bunları da atsak.
dört yeleği çekeceğim de. Mermi atayım biraz. Tamamdır. Lan korktum ha. Öyle birden sıkılır mı lan? Buralarda kimse kalmadı. Yeşil kapıyı açabiliriz. Şu botları da vuralım da. Evet arkadaşlar, yeşil şifre mektubu kapısı. Birinci haritada Yasnaya'da. Bunu açıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Kardeşim battık galiba ya. Şu künyeleri şöyle yapıp kilitleyeceğim. Şöyle yapsak. Şunların birazını atsak. Lan bu ne ya? Galiba battık ya. Aynen öyle oldu, battık. Şanslı olduğum bir elde açsaydım iyiydi. Oy, külçe altın. Arkadaşlar batmadık. Külçeyi kilitliye koyalım. Şimdi arkadaşlar Tribe'ye gidiyoruz. Beyaz şifre mektubunu açmak için. Lan yapma işte bunu ya. Beyaz kapıyı açmışlar. Delireceğim. Ah bulabilsem şunu açanı var ya. Tek elde ikisini açıp mis gibi çıkacaktım ya. Neyse ben çıkışa gidiyorum. Gelecek el mecbur açacağız. Neredeyiz lan biz? Ha, şuradan çıkalım. Arkadaşlar gelecek el yeşili tekrar açacağım. Çünkü yeşil şifre mektubu iki tane daha var. Net kazanç kaçmış ona bakalım abi. beş yüz altmış beş. Şimdi bir tane daha yeşil mektubum olacaktı benim. Neredeydi o? İn lan aşağı in. Hah. Bunu da alalım. Yine ikisini bir açmayı deneyeceğiz tek elde. O zaman maçımıza geçebiliriz. Arkadaşlar ligin efsanevi olduğu için sadece mektup açmaya giriyorlardır ilk haritaya diye düşünüyorum. Buradan direkt Battle Line'a uçalım. Oradan Tribe'ye geçeceğim. Mavi binayı yetişirsem açacağım. Dur be kardeşim ya. Aha geldi o tarafta zaten. Dur hızlıca açalım şu mavi binayı ya. Bu defa şansımız var gibi. Aa o ne lan? Oğlum ne yapıyorsun sen burada? Mavi binanın şöhretini ben yaydım. Herkes buraya gelir olmuş. Hayırdır?
Kardeşim utanmıyor mu? İnsanda bir utanma olur. Ya bunlar çatışmaya geliyor. Kilimi mi çaldın lan sen? Hay bombanı ya.
Friend, how are you?
Ödülümü ver lan. Ver ödülümü. Seni lanet karı. altmış K. İyi bari tamir masrafını karşıladı. Kardeşim ben niye hep aynı yerde doğuyorum? Neyse bu defa bombayı ben de kullanacağım. iki üç sakat çıkar bomba atar kullanır diye aldım. Tahmin ettiğim de oldu. Kullanmıyordum ama kullanacağım. Kullandırtıyorlar. Eğimine güvenmeyen bombayı çekiyor. Anlamıyorum. Aha. Kardeşim sizle ilgileneceğim. Mavi binayı açmam gerek önce. Sen orada kal, bir yere ayrılma. Bu defa ilk üst katı açacağım ya. Yok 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 yok. Böyle olmuyor ki. Bunda da yok abi. Bu nedir ya? Hadi bundan bari altın ver. Arkamda da gelen var. Ne oldu kardeş? Hayırdır? Ha? Diğeri kim? Bot mu? Diğeri bot sanırım ya. Şimdi şurada bir hesaplaşmamız vardı. Fort Fury'de. Oraya gidelim. Bak işte sözünün eri adam başka oluyor. Bekle dedik adamı hala beklemiş. Çık kardeş. Aa, çıbıkmış lan bu. Tek misin oğlum sen? Tekmiş.
İnsan bir sandık açar lan. O kadar girmişsin. Sandıkları bırakıp gidiyorsun. Şimdi Tribe'ye gidelim arkadaşlar buradan. Ya lanet olsun. Bukla mı açıyor bu itler? Ne yapıyor bunu ya? Arkadaşlar açmıyorum beyaz kapıyı falan. Uğraşamam. Bugünü arayıp bulmuş gene köpekler. Herhal buraya gelip para mı kasıyorlar? Ne yapıyorlarsa artık. Lan yeşili de açmışlar. Allah sizin belanızı versin. Yeter ya. Boşu boşuna oynadık ya. Açmıyorum. Satacağım yeşil mektubu da. Sinir oldum. Ha o ne lan? Gelin buraya şerefsizler sizi. Gel buraya gel gel gel. Gel sen gel. Bak bak bir de takım oyunu köpeklere bak, görüyor musun? Ha bunlar. Ver la şunları. Gider ayak kâr. Şu bombaları, kitleri de alalım. Para edecek ne varsa alalım. Nasıl olsa çıkacağız şimdi. Aa, bu altı setli köpek önden giderek eşyaları atıyordu. Arkadaki enik de toplaya toplaya geliyordu. Dönelim lobiye. Şimdi yeşil mektup mu var? Saat. Beyaz mı var? Saat. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada videoyu kapatmadan şunları da açayım. Tek gözlü kask. Çelik kask ver lan. Düz kask. Neyse arkadaşlar, görüşürüz.